Merhabalar. <laughs> Bugün konseptimizden de anlayacağınız gibi dört kişiyiz.
Dört kişiyiz.
Dört kişi değiliz. Çok kişiyiz aslında. <laughs> Bugün Sodam'ın günlerdir beklediği <laughs> kargosunu beraber açacağız.
Kargo.
Ee, aslında artık kendi tam, tamamen bir army diyebilir miyiz? Evet. V. Evet. Ee, Birçok şey aldı ama bizim aklımıza unboxing yapmak nedense çok sonradan geldi. <laughs>
Çok bekledim. Dün gece geldi.
Evet. Dün gece geldi. Açmak için çok direndik. Şimdi beraber açacağız.
Yeah!
Hazır mısın?
Hazır!
Şimdi içinde ne var? İlk önce bize onu söyle.
Şimdi içinde iki bin on dokuz iki bin yirmi Memories D V D'leri var.
Hmm.
Blu-ray.
Evet. Evde de iki bin on altı iki bin on yedi mi vardı?
iki bin on beş, e, on beşten
on yediye kadar. on beş, on altı, on yedi.
on sekize kadar.
on sekiz. dört tane mi? üç tane yok mu ya?
beş altı yedi sekiz.
Ha, okey.
Ve dokuz yirmi.
dokuzla iki bin yirmide burada. Bir tek on dört eksik. Tamam, elimizde bir tek on dört yok. İnşallah bir gün onda kavuşur.
İnşallah.
Tamam. Çok heyecanlı. Ben e, Sodam'ın hiçbir C D'sine, hiçbir albümüne, hiçbir şeye dokunmuyorum. <laughs> Çünkü çok sorunlu. Ne olur ne olmaz. Ben öyle işlere hiç girmiyorum.
Bebeklerim.
Bize Zula'nı açtığın için öncelikle çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Çok değerli şeylerimi size gösteriyorum.
Evet, bunlar evet çok değerli. Gerçekten çok değerli. Yani maddi olarak çok değerli. Manevi olarak ben çok ilgilenmiyorum ama <laughs> kendisi çok ilgilense de.
Hem manevi hem maddi olarak.
Maddi olarak gerçekten inanılmaz derecede değerli. Hadi sen aç. V'ni, V değil mi bu? Bu V değil mi? Yanlış yapayım.
Sen burada bekle.
Bana ver. Bu da Suga.
Şuki.
Suga.
Şuga'nın karakteri Şuki.
Shuki. Ha, öyle bir şey varmış.
Bu da Tata.
Tata.
Hmm. Çünkü onun ismi Tata.
Ha, isimleri de mi var bunların?
Hmm. Bu da Cookie.
Bu şey.
Jungkook.
Çok bu gereksiz gülen bir çocuk var arkadaşlar. <laughs> Ben Sodam'a maruz kaldığım için biraz biliyorum.
Çimi.
Jimmy. Bu Jimin'in mi?
Aha.
Ne kadar yaratıcı bir isim.
Çimi. Öyle.
Ah, ve benim alerjim tuttu biliyor musunuz? Çok tatlı. Hadi.
Başlayalım.
Buyurun.
Bu dün gece Weverse Shop'tan gelmiş. Weverse Shop bilenler bilir.
Yani bu <laughs> official ürünleri satan bir yer Weverse Shop.
Evet.
All Things for Fans Weverse Shop. Burada mesela Seventeen, işte Blackpink falan, onların hepsinin içinde Global Merchandise Shop. Yani şey e, dünyaya gönderiyorlar.
Hmm.
Aldığınızda.
Nereden çıkıyor? Kore'den çıkıyor.
Kore'den çıkıyor.
Peki niye o kadar geç geldi, biz mahvolduk?
Kore'de.
<laughs> Gelecek diye neler çektik?
E, şey ben rezervasyonunu aldım bunu. E, belli bir tarihleri var.
Hmm.
O tarihin içinde aldığın zaman size ekstra bir hediyeler veriyor falan filan. E, bazen.
Öyle mi aldın?
E, öyle aldım. Bir tane şey poster e, poster olacak.
Oo, ne çıkacak içinden? Hmm. Ha, biliyorsun hediye. Öyle şey mi? Canım söyle bakalım.
Hmm, biliyorum. Açıyorum ha.
Açıyor.
Açıyorum ha. <laughs> Dikkatli.
Hmm.
İki tane yani D V D albümü olacak.
Evet, D V D albümü.
Aslında genelde D V D e, bir, bir D V D bir de Blu-ray olarak çıkıyor. Blu-ray'nin e, video kaliteleri iyi olduğu için ben Blu-ray aldım.
<laughs> Oraya bakıp konuşacağım.
<laughs>
<laughs> Öğrenecek, öğrenecek haklısın.
Ama e, ben video kalitelere önem verdiğim için Blu-ray olarak aldım. D V D alırsan daha çok albümlü şeyler çıkıyor. Yani iç, içerik biraz farklı oluyor. Blu-ray'de aslında tek C D'leri var gibi. Yani çok bir şey yok.
Hmm.
Ama ben bunu tercih ediyorum.
Çünkü bütün gün iz- izliyor. Bütün gün izliyor. Tamam, bununla işimiz bitti.
Bir şey görünüyor değil mi? Var. Bu hediye galiba. Şimdi on dokuzun süresi aslında bitmiş durumdaydı.
Evet canım.
Ama bu takım <laughs> takım olarak aldığım için, yani benim de elimde on dokuz yok ya, o yüzden takım olarak aldığım için biraz indirimli alabildim.
Hı hı.
O yüzden bunun hediyesi yok. on dokuzun hediyesi değil. yirmi.
İndirimli diyor ama.
yirmi, yirmi Memories yirmi, iki bin yirminin hediyesi birlikte.
Hmm.
Şimdi tek tek çıkartıyorum bunları.
Hadi bakalım. Çok heyecanlı.
Yani koyuyorum. Tek tek birer bir. Şimdi bu. <laughs> Şimdi bunun içinde ne var? Weverse Shop. Aa, bu üç D, üç D broma diyordu. üç D poster falan diyordu ama ne, yani üç D görünüyor mu sence? Ha evet. Arka, arka tarafı biraz şey.
Neresi bunun üç D'ye? Arkasındaki şey oynuyor sadece.
Ha, ben de ben ama neyse bu e, daha önce ne nereden yapmıştı bunu? Bu sahne Gyeongbok Sar-, Gyeongbok Saray'da yapmış oldu.
iki bin yirmi.
Ha, iki bin yirmi yılında Gyeongbok Saray'da bir sahne yapmışlardı. O zamanınki fotoğraf.
Hmm.
Aynen. Bir tek onu bulabiliyorum.
자.
Paca paca.
아, 근데 bu şey e, fotoğraf olmadığı için aslında tek tek yüzleri çok belli gö- göstermiyor değil mi?
Koyduk. Hmm. Hmm.
Hallerini sadece fark edebiliyorum. Yani bu B T S'miş gibi. Neyse. Tamam. Güzel. Teşekkür ederim.
Yok be, ne yapayım ben bunu? <laughs> Koy içine de bir şeymiş olmasın.
Okey.
Bu.
Şimdi on dokuzdan başlayalım.
Tamam.
Bu iki bin on dokuz. Aslında daha önce geçen yıl satıştaydı. Ama herhalde stok mu kaldı bilmiyorum. Birlikte satıyorlardı. Hiç zarar vermek istemiyorum.
Üstten açsak.
Okey.
Ben hiç dokunmuyorum böyle şeylere arkadaşlar. Çünkü hatta ben sakarım. B T S'in başına bir şey gelirse <laughs> ölürüm. Ay rengi çok tatlıymış.
Evet ya.
Bana bak, ilgilendiğim tek şey. <laughs> Çöp yığını yaptım.
Şimdi Memories of iki bin on dokuz ne yazıyor? Ha, member isimleri yazıyor. Ya da Our Universe Army. With Our Universe Army. <laughs> Çok duygusal.
He, Jimin.
Blu-ray. And from January to December. Evet, Ocak'tan Aralık'a kadar.
Evet. Şimdi bunun içinde aslında iki bin on dokuz yılında yaptıkları etkinliklerin şeyi var. Birleşimi gibi bir şey mi var?
Yap, ne yaptıysa onun işte arka sahneleri, bunları provaları, bilmem hazırlıkları, practice, practice şeyleri, videoları falan filan.
He he biliyorum, benim izlemek zorunda kaldım da <laughs> biliyorum. Biliyorum, birazcık biliyorum.
Öyle. İçeriye bakalım. Aslında böyle ters açmam gerekiyor çünkü bunun içinde bir tane fotokart var. Ee, o çok önemli. O yüzden herkes, yani kim, yani yediden, yedi kişiden bir tane, bir kişinin fotokart var sadece.
Hmm.
Kimin çıkacağı çok önemli yani.
Aa!
O yüzden biraz, biraz açıyorum, sonra çevireceğim.
Aa, kimin çıktı acaba?
Çünkü böyle görünür şekilde koyuyorlar bunu, bunu.
Tutayım ben.
Tam aç, açmayla böyle, böyle çevireyim. Evet. En son görmek istiyorum ben. Şimdi.
Ha, onu en son görmek istediğin için. Ben de ilk görmek is- istiyor sandım.
Evet. Yok.
altı tane C D var galiba. altı, beş, dört, üç,
Art, artı olması lazım.
iki, bir.
Oh.
Ben bakayım mı?
Elime bir şey geldi.
Ben bakayım mı?
Sen bir bak.
Ne bileyim ben. <laughs> Kim diyor sanki ben tanıyorum.
Şimdi bunlara tek tek bakacağız, sonra en son bakacağız. Bakmanın ne anlamı vardı?
Okey.
<laughs>
<laughs> Belki de ya bir tanıdım ama emin olamadım.
Şimdi bir. C D bir. Okey.
Kaç ay falan hangi şeyler var içinde? Yazıyor mu?
Şimdi başka yerde yazıyor olabilir mi? Arkada mı yazıyor?
Hmm, bilmem.
Bilmiyorum. Neyin ne içeriği olduğunu anla, anlayamıyorsun. Evet, ne güzel. Ha, burada mı yazıyor?
Yok, isim yazıyor burada sadece.
Yok. Hı.
Şöyle.
İçinde neler olduğunu bir bok anlayamıyorsun.
Hepsini oturup Aa, izleyici. O değil ki. O değil ki.
<laughs> Bu da random herhalde. Aa, yok, bunun normalde çok olması lazım.
Ha. Burada bir tane daha var. Aa, evet, sen de bunu bu kadar var.
Hepsi. Aa, ben bunu isteyeceğim tek geldi diye. Ana.
Öyle mi? Ondan bir sürü olması lazım.
Evet.
Yani senin o diğerlerin var ya böyle çok çok olanlar.
Hepsinden olması lazım.
Onlar hepsi bu albümlerden mi çıktı?
Evet.
Hani şu kadar bir şey var ya.
Bu videodan faydalanarak bence bunun hepsinden olması lazım.
Hmm.
Neyse. R M geldi.
Şimdi ben saklıyorum.
Çünkü sadece R M'in geldiğini çok söylediler. Ben de merak etmiştim ama yani R M geldi sadece.
Ha, bu değil mi yani asıl istediğin?
Asıl istediğim o.
Tamam.
Yani bundan herkesten olması gerekiyordu.
Bunu göstermiyorum. Hmm.
Sadece R M geldi. Ö-, ö-, ötekilerini istemem gerekiyor. Bu videodan alacağım. Kanıt olarak. C <laughs> yok yok koyma.
Bu videodan alacağım konuda artık.
Şey, ters koyacağım.
Ay şeyleri çok hoşuma gidiyor. Rengarenk oluyor hep böyle C D'leri.
Üç.
Ah.
Sen göster.
Dört.
Dört. Beş. Dandik bir şey aslında Blu-ray.
Evet. Blu-ray sadece Sodam çok fazla izlediği için yani görsel olarak istiyor daha çok.
Evet. Hı hı. Üzüldüm buna.
Açıyorum.
Ah!
Açıyorum.
Böyle, böyle, böyle.
Ah.
Kim geldi acaba?
<laughs>
Dua, dua, dua et. Kimi istiyorsan.
Kimi istiyorsun?
Birkaç tane var ama söylemeyeceğim. <laughs>
Niye?
İşte. Aa, 둘, 셋. Şuga, şuga!
Ya gerizekalı.
Aa, 좋아. Tamam. Geldi geldi. Suga. Suga. Oo.
<laughs> Suga geldi.
Suga. Suga.
Çok biliyormuşum ama Suga'yı tanıyorum arkadaşlar.
Hmm.
Suga'nın yüzü daha bir farklı geliyor.
Kedi. Kedim benim.
Allah'ım yarabbim, alerji.
Kedinin insan hali.
Kedinin insan hali mi?
Neyse. <laughs> Bu on dokuz bitti. yüz biraz. Keşke tam gelseydi ama neyse.
Tamam, ver buraya koyayım. Bu da böyle miydi?
iki bin yirmi.
Böyle, böyle miydi? Böyle miydi? Böyle miydi? İgo.
Ha,
V.
V.
En çok onu seviyorum. Her yer
E, bak şey. Şimdi mesela iki bin yirmi.
iki bin, bir şey söyleyeceğim.
Aslında çok kötü.
iki bin yirmide korona vardı. Bir şey yok ki.
Ama bu online olarak bir sürü, yani bunların şeyleri sadece yani online'e dönüştü o kadar. Yani de, başka değişen bir şey yoktu bence. Yani biraz üzücü ama yani çünkü hayranlarını göremiyor, Army'yi göremiyor. Üzüldüler.
Şuradan falan açsam.
Evet, iyi fikir.
Eline dikkat et. Değmedi, değmedi. Sakin ol. Hmm. Ay, bunların şeyleri çok güzel ha. Dokuları.
Aa, açıyoruz.
Bunları mı var şimdi bir tane daha?
Aynı şekilde, yani içerik aynı şekilde.
Tamam.
Aa. Okey. Aa, bunun içinde ha, aynı şekilde C D.
Bunda kaç tane var?
C D bir.
altı. yedi, altı.
Ha, yedi, ha, yedi tane var.
iki bin yirmide ne yaptılar o kadar arkadaşlar?
Altı.
Korona var.
Ha, mesela Memories'lerde birer birer tane konser içeriği. Yani içinde konser,
O bizim izlediğimiz mesela. Ama biz yok. Biz direkt şey izledik. Brezilya'yı en son izledik. Dün izlediğimiz vardı ya.
o onların sadece konser şey videosu. Bunun içinde de yani çok C D var ya, o yüzden belki biri ikinde de konser var.
Hmm.
Ha, mesela burada yazıyor ne, neler olduğunu.
Hmm. Diğerinde niye yazmıyordu?
Map of Soul, Dance Practice, Making Film falan. Görünüyor mu?
Burada da yazıyor mu? Neyse onu aç açamam bir daha.
Öyle bir tehlikeye giremeyeceğim diyorsun. Neyse, C D'ler böyle farklı mıydı? yedi. yedi.
iki iki bu. iki bak burasında şey var.
Ha.
Bir al. Ben yine bakıyorum.
Bir. Ha, mesela Bangbankon. Bangbankon yani e, odada izlediğiniz şey.
Tanıyor musun onu?
Emin olamadım.
Aa, bu tam değil mi?
Ha bak bu bir sürü var, evet.
Hmm, bu tam. Bunları da böyle sırasıyla koyuyorlar. Mesela.
Ne sırası?
Bunların numaraları var. R M lider, lider olduğu için bir. Bir. Ve o yanlış koydular. İki bu. Yani artık yaş sırasıyla. İki. Jin. Jin nasıl? 그리고 Suga. jhope.
Chicken noodles. Chicken noodles.
Chicken noodles.
Chicken noodles.
Jimin. Jimin이 귀여운 지민이. V. I'm a good boy. 아, Jungkook. 어휴, Jungkook 섹시하다.
Hmm.
<laughs> Jungkook.
<laughs> Ah, ne diyorduk arkadaşlar? <laughs> Nerede kalmıştık?
Şimdi. Dırırırırın. Kim acaba? Aa, 제발. 제발. jhope.
Chicken noodles. Chicken noodles.
Chicken noodles. 아, jhope.
Chicken noodles.
jhope 잘 나왔어, 이 사진. 이거 포토카드니까 원래 이렇게 나와야 돼. 골고루 나왔어요.
V var mı sende?
미요. Bu zaten aldığım, yani direkt aldığım ilk C D'leri. Hepsini, öbürlerini hepsi ikinci herhalde.
Hmm.
Aa, bir tane yeni, yani böyle açılmamış albüm almıştım. Oradan Jin çıkmıştı. Şimdi hiçbirinde aynı kişi çıkmadı.
Hmm.
jhope! jhope도 너무 좋아. 춤 너무 잘 춰.
Oh.
İyi bir dansçı bu.
Çok güzel dans ediyor.
Ve bu fotoğraf beğeniyordum. Güzel çıkmıştı. Da Suga'nın ve V'nin neyse.
<laughs> iki bin on dokuz ve iki bin yirminin e, Memories D V D'lerini açtık. Şimdi biz bir de bunların izlemesine geçeceğiz. <laughs> O kısımları böyle içinde neler olduğunu belki size birazcık gösterebilirim ama telif de olduğu için nasıl olacağını bilmiyorum. Bakalım. Neyse, başka B T S videolarında görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.